Evet arkadaşlar, One Man Squad'la squad karışık bir maç oldu. Say hello to lobby. Evet, başladık. Runikleri ver, çantayı ver, tavayı ver. Buradan şansım olur mu girersem? Çok kötü indik ya. Say hello to lobby. Buna lan burada bunlar şey yapmış, perişan etmişler burayı. Burada biri yok mu sanıyoruz yani? İçerisi dolu. D P yirmi sekizin şarjörü değiştiririm, dalarım. Ama bir gazoz. Benim tuşlar, kontroller yine gitmiş arkadaşlar. Oğlum bir kafa karıştırmayın bak, dışarıdan gelenler var bak. Kaç kişi aldım oğlum? iki kilo, üç kişi mi aldım ben? Karbon yaptım. Güzel güzel güzel, ver abi. Çakal hareketleri sevmiyoruz. Çok güzel bir oyunum var. Niye oradan risk alayım? Seyret. Ya runik duvar falan da dikemiyorum. Bot. Kendimi riske atamam bot için. Şimdi şu araba var ya. Seyret. Bot kilimi çalacak. Çalsın, canı sağ olsun. Killerimi çaldılar, tamam. Alanı oraya verdiğine göre bunlar arabayla buradan geçecek oğlum bunlar. Bunlar buradan geçecek oğlum. Ben de onun iki killini çaldım. <laughs> Ya bu işler böyle. Çalma kilini, çalarlar kilini. Şimdi beni fark ettiler galiba artık. Şu an runik duvarı dikemiyorum. Runik duvarı dikemiyorum. Bu kontroller neden böyle yapıyor sürekli? Canımı sıkıyor. Şurada halledebilir miyim bunu? Şöyle şuraya yatsam. Kar var. Kar var adamda. Kaskın gitti, kaskın gitti, onu geç.
Huu. <laughs> Oğlum adamda kar var. Hareketlere bak ya. Hemen şunların bir lootuna bakalım. Karı alalım. Ver. Ver bakalım şimdi. Topla. Topla. üç kask varmış adamda. O yüzden birazcık böyle bir cesaretlenmiş. Şu neredeydi? Kar hangisindeydi? Aşağıya mı düştü lan bu herif? Tam atlarken mi vurduk? Oha! Şunu at. Şunu at. Şunu tak, şunu at, şunu at. Başka ne takabiliriz, ne takabiliriz? El bombası ver. Abi adam havadayken vurmuşuz. Bu arada bizim takım ne yapıyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Onlar takılıyorlar. Takım takılmak, anladın mı? Tamam gidelim o zaman. Aracımız var. Kitimiz biraz az. sekiz x'i tutuyorum. Belki M dörtte altı x'e geçeriz. sekize öyle yaparız falan. Anladın sen onu. Bir şey arıyorum. Bir tane de yine yakın mesafe böyle panik anlarında Red Dot kullanırız. Holo da olur ama ben Red Dot seviyorum. Aa, bir tane Red Dot da bulduk zaten. Hadi gidelim buradan. Çok güzel. Benzinimiz de var. Her şeyimiz var. Şimdi bizim takım zor durumda mı? Dur bakalım hadi. Onlara bir el atalım. Tamam onlar alana... Oha köprü tutuyor lan bizim takım. Hadi. Şenlik var şenlik. Dur. Dur köprü tutuyorlar. Köprünün başını tutuyorlar. Arkadaşlar buradan ben geçebilirsem... Oha drift'i... Sen gerçekten düşmedin mi ya? Oğlum adamı düştü diye bıraktım, herif yere yatmış ya. Ama köprüden de yani öyle geçmezsin değil mi koşarak falan? Şurada bir şey basalım. Dur şimdi olaylar şimdi ciddiye biniyor. Bunda ne varmış çok merak ettim. Bak üç yelek ya. Şimdi benim kendime göre özelleştirdiğim tuşların yerleri değişmiş arkadaşlar. Yine saçma sapan bir şekilde. Onları bu maçtan sonra düzelteceğim ama bu maçı tamamlarsam eğer var ya, büyük challenge, yani alışkanlıklarım değişti. Şu an başka birinin bilgisayarında oynuyor gibiyim. Alo, sesim geliyor mu? Triplex. Emlakçı mısın? Adam burayı yemiş lan. Baksana. Şunlar hep bizim Triplex'in leşleri. Sesim geliyor mu Triplex? Can you, can you hear me? Ulan burada başçavuşun eşeği mi osuruyor? Alo. Şş. Bak. Bak vallahi bak gemileri yakarım. Yarınım yok benim oğlum. Bak patlatırım seni ha. Liyakat miyakat dinlemem. Alo. Şu bombanın sesine uyanacak mı acaba? Dur bakayım. Adam çok panik değil mi ya? Ha bu bir tek takılıyor bu. Peki abi tamam. Küstüm. Dur bakayım ne yapıyor ya? Çok merak ettim. Bir dakika bir dakika. Ne yapıyor? Dur bakalım. Ha, bu ev güzel bir ev bu arada tutmak için. Tamam. Kanka şöyle park ettim ben de. Aynı model. Üstü açık benimki. Dur bakayım ne yapıyor ya? Can you hear me? Alo. Oğlum konuşsana lan. Ş, alo. Bir mikrofonu açıp bir konuşsana kardeşim. Talk to me. Talk to me. Open the door. Şey open the mic. Open the mic. Turn on mic. Bak bak hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Orada bir bok yok kardeşim. Ne yaptın sen bu kadar çok tryhardsın oğlum. Bir dakika dur, bir sakin ol. Bir dakika. Alo. Alo. Kanka bir sa- sakin ol kanka.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Adam yalnız kovboy gibi takılmak istiyor, anladım ben. Benim kafada aslında ama iletişim kuramıyoruz şu an arkadaşlar. Ee, bu tek tabanca. Bu John Wick gibi falan. Bak vallahi sinirimi senden çıkartacağım ha. <laughs> Bu ne ya? Bu kadar da tek tabanca olmaz. Hayır, biz de tek tabancayız. Biz de John Wick, Chuck Norris, Rambo ekolünden geliyoruz ama bu kadar bu ayıp yani. Bu, bu artık ayıplık, ayıplık şeyi bu. Safhası bu. Tamam seninleyim oğlum, hadi. Tamam hadi. Ya bu herifte bir numara var, bir şey var abi bu herif. Çok böyle acayip oynuyor. Turnuva maçı diye kandırdılar. Public oyuna mı soktular bunu, ne yaptılar? Turnuvada bu kadar bakmıyorsun be kanka. Şş, o zaman tamam, beraberiz. Beraberiz. Tamam. Try hard seviyor bu, tamam. Abi sakin ol. Tokatlayacağız. Rahat ol ya. Alacağız abi. Dur bir herifler bir gelsin önce, bir ses yapsınlar. Bu ömrünü kısaltıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu oyun böyle oynanmaz yani. Anlayamadım. Oğlum dokuz kişi kaldı lan. Rahat ol. dört buçuk kişi sen alacaksın. dört buçuk ben alacağım. Bitti. Ben gemileri yaktım. Ben alevlerin içinden çıktım geldim oğlum. <laughs> Ya Allah Allah ya. Neyse durun arkadaşlar, bakalım şununla biraz takılalım bakalım ne yapacak, merak ettim. Başka oyuncuların kafasını anlamayı çok seviyorum. Bakalım ya, adam burada takılıyor, okey. Try hard bir şekilde etrafı kesiyor. Yani aslında biraz ciddiye almak lazım bu şekilde. Biz bazen ciddiyeti kaybediyoruz, troll yapacağız diye ölüyoruz falan ya, işte bunlara ölüyoruz abi. İşte bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Sona kalan oyuncuların genelde olayı bu abi. Sona kalan oyuncular genelde böyle oynuyor. Bineyim mi? Chat bineyim mi? Dur geldim geldim, dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bineyim mi binmeyeyim mi? Dur geldim geldim geldim. Tamam geldim. Ya bineyim mi lan? Çabuk zaman kazanmaya çalışıyorum. Bineyim mi? Arkadan mı takip edeyim? Oğlum bu bizi ölüme götürecek ya. Ya tamam bindim. Bu bizi ölüme götürecek ya. Ben bunu anladım ya. Bu tamamen şey kafasında oynuyor bu. Yer tutayım. İşte turnuva kafası. Yer alayım bilmem ne yapayım işte böyle. Oğlum burası yalnız senin gibi birisi varsa burada sıçtık. Triplex beni duyuyor musun? Böyle ev alayım falan, anladın mı? Bu şekilde. Benim tırmanma da gitmiş.
Marked a location.
Eyvah eyvah. Ben o yüzden tırmanamıyorum. Tamam sen işaretle ben alacağım. Sen işaretle ben alacağım. Düşürdüklerimi çek ama ha. Bir yerden tırmanmam falan gerekirse ne yapacağız? Bak bak bağ kurmaya başladık. Devam dur geldim. Geldim devam. Eyvah eyvah alanı verdiği yere bak. Kanka sana güveniyorum bak. Bırak Allah'ını seversen bırak bırak bırak. Bırak Allah'ını seversen bırak. Biz, bu adam bizi öldürecek dedim oğlum ben. Şanslıyız. Başka hiçbir açıklaması yok chat. Şanslıyız. Hayır hayır orada durma. Benim tırmanma da yok ya, ne yapacağız? Bak buralardan giremiyorum. Bir şey oldu mu gittik abi. Gittik, tırmanma yok. Oo yan ev dolu, yan ev dolu. Ne yaptın bro? Ne yaptın, aldın mı? Dur ben şuradan bakacağım.
Say hello to my little friend. Tamam, ikiye ikiyiz moruk, sakin ol. Karşıdaki tek kişi. Tamam moruk, sakin ol, geldik. Tek kişi kaldı. Sen çok kıpır kıpırsın. Oradan kaybediyorsun. Biraz rahat ol. Önce bir dinle, havayı kokla. Biz boşuna demiyoruz. Bizim slogandır bu, havayı koklamak.
Excellent work.
Ha, excellent, excellent work falan. Eyvallah kardeşim. Sen de öylesin. You too, you too excellent, you too. Tamam, son adam. Son adam kilise olabilir mi? Bak hala abi adam rahatlayamadı ya. Şu ne lan? Şu adam mı lan? Değil. İşte orada durma. Pampa, pampa. Woo! <laughs> Evet arkadaşlar. One man squad. Yani One man squad'la tak, e, squad karışık bir maç oldu. Challenge oldu benim için bu. Zıplama falan gitti. Kontroller falan tekrar bir resetlendi mi? Sıfırlandı mı? Ne oldu? Bir şeyler oldu. E, ama buna rağmen maçı kazanmayı başardık. Bu Triplex arkadaşa da buradan videodan selam gönderiyorum. Bakalım hasarlara bakalım, dur. Evet, hasarlarda göründüğü kadarıyla bizim e, diğer takım arkadaşları mefta olmuşlar. Biz de Triplex'le birlikte iletişim kuramasak da toplamda on yedi kill almayı başardık. iki bin kırk beş hasar da hiç fena değil. Bence keyifli bir maç oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.